Şu anda karşımızda Suriye haritası var. Son dönemde zaten çok kez bu haritaya göz attık. Artık Suriye'de hangi bölgenin nerede olduğunu Türkiye kadar biliyoruz desek yanlış olmaz. İyice aşina olduk bu topraklara. Fakat bilinmesi gereken, aşina ve iç içe olmamız yüzyıllar öncesine dayanıyor. Bin yıl önce bu topraklara ayak basıp varlığını sürdüren Suriye Türkmenlerinden bahsedeceğiz bugün. Onlarca yıl zorluklarla mücadele etmiş ve baskılara rağmen boyun eğmemiş bir millet. Bu zorlu yolculukları hiç de kolay olmadı. Örneğin azınlık oldukları gerekçesiyle kimlikleri görmezden gelindi. Tarih boyunca kuzeyde Bayırbucak'tan Halep'e, güneyde Hama'dan Humus'a, oradan başkent Şam ve Golan Tepelerine kadar bir yerleşim alanı oluşturdular. Yerleşim yoğunluğunun kuzeyden güneye doğru akması sizin de dikkatinizi çekti mi? Sebebi bu hattın hac yolu üzerinde olmasından kaynaklı. Kutsal topraklara gidip gelirken buralarda yerleşim kurdukları düşünülüyor. Zaman içinde Türkçenin yasaklandığı oldu. Kültürleri silinmek istendi. Baskı mekanizmasına rağmen direnip mücadele etmeyi bildiler. Özellikle on dört yıl önce Esed rejimine karşı başlayan ayaklanmada Suriye Türkmenleri de muhalefet içerisinde güçlü bir ses oldu. Tarihin yanlış tarafında durmamayı tercih etmeleri onlara zaferi getirdi.
Mesela Türkmenlerin birçoğu Türkiye'de gelip siyaset yapmaya başladıktan sonra birbirlerini tanıyorlar. Yani mesela Halep'teki bir Türkmen atıyorum. Mesela Membiç tarafındaki Türkmenlerden haberdar değil. O kadar yakın olmalarına rağmen Lazkiye'yi, Humus'u falan geçiyorum yani bunları. Sadece böyle yani Türkmenler çünkü kendilerini belli etmemek için Türkçe de konuşmuyorlar. Normalde ana dilleri Türkçe ama mesela kamusal alanda vesaire Türkçe konuşmuyorlar. Yani bu da ciddi manada dilin unutulmasına da sebebiyet veriyor. Zaten Türkçe Suriye sahasında konuşulan bir dil değildi. Ama bugün geldiğimiz noktada hem Türkmenler hem de birçok Suriyeli Arap Türkçe öğreniyor. Çünkü hem Türkiye ile olan temaslarından dolayı hem de Türkiye'ye gelip gitmelerinden veya ticaret yapmalarından dolayı da artık daha özgür bir ortam olduğunu ifade edebiliriz.
Seslerini duyurmak için meydanlara inerek barışçıl gösterilerde bulundular. Ancak rejimin sert müdahalesi olayları silahlı çatışmalara itince Türkmenler de kendilerini korumak istedi. Başlangıçta küçük silahlı birlikler olarak hareket ediyorlardı. Zamanla bazıları birleşti.
Biz Halep Türkmenleri, Yıldırım Beyazıt Tugayı altında savaşan gençlerimiz ve diğer bölgelerden gelen Arap ve Türkmen mücahit kardeşlerle Suriye Türkmen cephesini kurmuş bulunmaktayız. İnşallah Esad rejimine ve bütün din düşmanlarına karşı tek yumruk olarak savaşacağız.
Türkmen gruplar Sultan Murad Tümeni, Hamza Özel Kuvvetler Tümeni, Fatih Sultan Mehmet Tümeni, Munstasır Billah Tümeni ve ikinci Sahil Tümeni olarak sayılabilir. İsimlere baktığımızda tarihe vurgu yapıldığı çok açık. Bu da bize Türkmenlerin Osmanlı'ya aidiyet duygusu beslediğini gösteriyor. Halen Suriye Milli Ordusu çatısı altında hareket ediyorlar. Suriye'de Araplardan sonra en çok nüfusa sahip olduğu düşünülen Türkmenlerin terör örgütü P K K, Y P G gibi ayrılıkçı bir gündemleri yok. Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekliyorlar.
Savaşın olduğu ve muhaliflerin rejime karşı savaştığı neredeyse tüm sahalarda var oldular. Mesela bunun en çarpıcı örneklerinden birisi biliyorsun Bayırbucak bölgesiydi. Özellikle savaşın ilk yıllarında iki bin on dörtte on beşte Türkiye'de de çokça gündem olmuştu. E, hatırlarsın sen de o yılları. O zamanlar mesela Türkmenler Bayırbucak e, dağlarında çok ciddi manada mücadeleler verdiler. Diğer tarafta Halep'in içerisinde mesela Halep'in içinde işte mesela bazı mahalleler var. Biz bunları konuşmuyoruz belki ama mesela altı mahallenin bir yani Türkmen varlığının çok yüksek olduğu mahalleler olarak biliyoruz. Hem de burada savaş çok ağır geçmiş. Yani Halep'e gittiğin zaman ağır yıkımların yaşandığı mahallelerden mahallelerin Türkmenler olduğunu görüyorsun aslında. Bu mahalleler neler peki? Böllük, Bustanpaşa, Şeyh Hızır, Beyadin, Haydariye ve Şeyh Faris. Yani altı mahalleden bahsediyoruz. Ve bunların büyük ölçüde e, savaşa tanık olmuş mahalleler bunlar.
Şimdi bu grupları tek tek kısaca inceleyelim. En uzun ömürlü Türkmen gruplardan biri olması sebebiyle Sultan Murat Tümeni'nden başlayabiliriz. Liderleri Fehim Ertuğrul İsa, iki bin on üç yılında Halep'in Türkmen kasabası Çobanbey'de kuruldu. altı bin ila sekiz bin arasında savaşçısı var. Savaşçıların çoğunluğu Arap olsa da yönetimin büyük bölümü Türkmenlerden oluşuyor. Sahada Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarında en ön safta savaştılar. Fehim İsa iki bin yirmi üç yılında M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti. Sırada Hamza Özel Kuvvetler Tümeni var. iki bin on üçte Haseke'de kuruldu. Liderleri Türkmen komutan Seyf Ebubekir Polat. iki bin on birdeki ayaklanmalar öncesinde rejim ordusunda hava istihbarat subayıydı. Tümenin üç bin ila dört bin arasında savaşçısı bulunuyor. Yaklaşık yüzde doksanı Arap, yüzde onluk dilimi ise Türkmenler ve Kürtlerden oluşuyor. Türkiye'nin askeri operasyonlarında sahada aktif rol aldılar. Polat da rejimin düşmesiyle Türkiye'ye gelip Bahçeli ile görüşmüştü. Hamza Tümeni iki bin on yedi yılı sonrasında askeri sanayi alanında çalışmalara başladı. iki bin on dokuzda ise kendi zırhlı personel taşıyıcısını üretti. Munstasır Billah Tümeni. Liderleri Türkmen Firaz Paşa. Yaklaşık üç yüz ila beş yüz savaşçısı var. iki bin on üçte Rakka'da kuruldu. Araplar çoğunluktayken Türkmenler ve az sayıda Kürt savaşçısı da mevcut. Halep'in kuzeyindeki Türkmen köylerinden destek alıyorlar. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında bulundu. Fatih Sultan Mehmet Tümeni, Halep kırsalında kuruldu fakat merkezde de aktif rol oynadı. Tümen'in kurucusu Muhammed Süleyman Ebu Abdullah iki bin on ikide Esed rejimiyle çatışırken hayatını kaybetti. Liderliğini uzun yıllardır Doğan Süleyman yürütüyor. Yaklaşık bin ila iki bin savaşçısı olduğu değerlendiriliyor. İkinci Sahil Tümeni, Türkmen Dağı bölgesindeki Türkmen silahlı grupların birleşiminden ortaya çıktı. Halk ayaklanmasının ilk yıllarında bir araya gelen Türkmen Dağı Tugayı'nı hatırlayanlar olacaktır. İşte bu Tugay daha sonra ikinci Sahil Tümeni olarak mücadeleye devam etti.
iki binden fazla savaşçısı olduğu düşünülüyor. Komutanları Tarık Solak, Sednaya cezaevinde iki yıl hapsedilmişti. Yakın zamanda Suriye Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından albay rütbesine terfi edildi. Tümen içindeki savaşçıların yüzde sekseni Arap kökenli. Ancak Türkmenler özellikle komuta kademesinde görev alıyor. Savaşçı sayılarının tahmini olduğu göz önünde bulundurulmalı. Tüm bu gruplar on dört yıl içinde başta Rusya ve İran destekli Esed rejimi başta olmak üzere terör örgütleri P K K, Y P G ve DAEŞ'e karşı mücadeleler verdi. Çatışmalar sırasında çok sayıda savaşçılarını kaybetmelerine rağmen mücadeleyi bırakmayıp zafer elde edebildiler. Geçtiğimiz ay rejimin düşmesi konusunda da önemli bir rol oynadılar. Ayrıca rejim Y P G işbirliğine darbe vurup Rakka'dan Tel Rifat'a terör koridoru oluşturulması planını engellediler. Daha sonra Münbiç'i ele geçirdiler. Önümüzdeki süreçte Suriye ordusu bir bütün haline gelecek. Türkmen gruplardan bazı isimlerin de ordu içerisinde önemli pozisyonlara getirilmesi bekleniyor. Suriye'nin yeni bir döneme geçişinde etkili olan Türkmenlerin varlık gösterdikleri şehirleri tek tek inceleyip buralarda nasıl bir yaşama sahip olduklarına bakalım.
Türkmenler nerede yaşıyor peki? Türkmenler Halep'te yaşıyor, Humus'ta yaşıyor, Şam'da yaşıyor, Lazkiye, Tartus hattında yaşıyorlar. Ve şehir merkezlerinde ciddi manada Türkmen nüfus varlığının olduğunu görüyoruz. Ve tarihsel olarak da yine Halep'in, Humus'un ve Şam'ın, aynı zamanda Golan'da tabii buradan göçenler var. Ama Türkmen nüfusu haiz olduğunu biliyoruz. Sadece Halep'te dahi yaklaşık olarak beş milyonluk Halep nüfusunun yüzde onunun Türkmen olduğunu biz yaklaşık olarak değerlendiriyoruz. Çünkü Halep'in kuzeyinde mesela yüz altmış yerleşim bölgesinde Türkmen nüfusu olduğunu biliyoruz. Böylelikle baktığımız zaman Türkmenlerin Suriye'deki etnik azınlıklar içerisinde birinci sırada olduğunu ifade edebiliriz. Yani e, Türkmenler Kürtlerden daha fazla, yani benim çizdiğim projeksiyona göre Türkmenlerin Kürtlerden daha fazla bir nüfusa haiz veya çok yaklaşık nüfuslara haiz olduğunu ifade edebiliriz. Sonrasında da e, diğer etnik azınlıkların geldiğini ifade edelim. Burada mesela işte Ermeniler, bazı Çerkez unsurlardan söz ediyoruz. Ermenilerin olduğunu yine e, ifade etmiştik. Ondan sonra dini azınlık olarak Dürzilerin olduğunu ifade edebiliriz. Ama şunu net bir şekilde ortaya koymak lazım. Maalesef Türk medyasında da çok yanlış bir şekilde bu nüfus e, meselesi çok e, yanlış ele alınıyor. Suriye'nin neredeyse heterojen bir ülke olduğu, sürekli böyle sağa sola bir şekilde haritalar çizip bölünmeye çalışıldığını görüyoruz. Ama genel manada baktığımız zaman Sünni Arap nüfusun çok baskın olduğunu, Türkmenlerin de etnik azınlık olarak ilk sırada yer aldığını ifade edebiliriz.
Öncelikle Halep'ten başlamak gerek. Çünkü Türkmen varlığının köklü olduğu şehirlerin başında burası geliyor. Türklerin Halep'teki mevcudiyeti Emevi dönemine kadar dayanıyor.
O günden bu yana Abbasiler, Selçuklular ve Osmanlı dönemlerinde Türkmenler buradaki varlığını zaman içinde pekiştirdi. Modern Türkiye döneminde bir kısmı ülkemize göç ederken büyük bir bölümü de Halep'te kaldı. Yoğunlukla merkeze yakın Höllük, Bustanpaşa, Şeyh Hızır, Beyadin, Haydariye ve Şeyh Faris'te yaşıyorlar. Kırsaldaysa Afrin'den Cerablus'a uzanan Elbap ve Münbiç'i içine alan bölgede bulunuyorlar. Menbiç'le Karakozak arasındaki Türkmen köylerini de unutmamak gerek. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı Süleyman Şah'ın türbesi burada bulunuyordu. Türkmenlerin Suriye'de yoğun yaşadığı yerlerden biri de Humus. Babı Amr, Halidiye, Bayada, Elvair, Kafır Aye, Cobar ve Meskene çoğunlukta olduğu mahallelerden. Kuzeydeki Telbise ilçesi ve çevresinde de yerleşimler mevcut. Lübnan sınırında Türkmen köy ve kasabaları var. Hatta buradakilerin Lübnan sınırları içerisinde yer alan Türkmen köyleriyle akrabalıkları bulunuyor. Savaşın başlamasıyla sınırdaki Savadiye, Zara, Telkalah, Marasiye, Nizariye ve Cusiye Harap gibi köylerden Lübnan'daki akrabaların yanına göç etti. Golan Tepelerindeki Türkmenler acıklı bir hikayeye sahip. İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide bölgeyi işgal etmesiyle onlar da sürgün edildi. Genelde Türkçe konuşuyorlardı. Hatta yaşlı nüfus Arapça bilmiyor ve Türkçe ile hayatını sürdürüyordu. Bölgede toprak verimli olduğundan birçoğunun geçim kaynağı tarımdı. O dönemde çok sayıda Türkmen İsrail'e karşı savaşmıştı. Golan Türkmenlerine liderlik eden Fayez Eid Ağa hem zamanında Fransız mandasına karşı mücadele etmiş hem de Türkmen birliklerine önderlik ederek İsrail işgaline karşı savaşta yer almıştı.
Ben işte bu Türkmenleri araştırırken Golan Tepelerinde de varlıklarını gördüm. Daha önceden biliyordum ama bir haberde oradaki bir Türkmenin İsrail'e karşı savaştığını da gördüm. Yani muhtemelen Arap ülkeleri saf, saflarında savaşmışlar. Yani bu ne kadar bir Türkmen varlığı vardı o Arap ülkelerinin orduları arasında? Bilginiz var mı hiç?
Bak şöyle sana ifade edeyim. Ben Türkmenlerin, özellikle Golan Türkmenlerinin kendi tezimde de yer vermiş ve o bölgede mesela Golan Türkmenlerin ağası olarak bilinen Feyiz e, Ağa var. Mesela onun torunuyla, torunu veya oğlu olması lazım, Abdülkerim Ağa ile görüştüm. Bu aileden bahsettiğimiz zaman sonuçta bunlar bazı aileler var ama öne çıkan, yani orada Türkmenlere liderlik eden ailelerin geçmiş yıllarda İsrail'e karşı savaşlarda dahi yer aldığını görüyoruz. Veya Suriye'deki mandacılara karşı yer aldığını görüyoruz. Keza mesela rejim döneminde Bakan Yardımcılığı dahi görevine geldiğini görüyoruz. Muhammed Hayır diye bir ismin mesela yine bu aileden olan Bakan Yardımcılığı görevinde dahil olduğunu biliyoruz. Hatta Şam'da e, mukim olduğunu biz bu ismin biliyoruz. Yani baktığımız zaman Golan'da, yani Golan işgalinde de çok ciddi sayıda Türkmen'in etkilendiğini ve göç etmek zorunda kaldığını e, biz ifade ediyoruz. Zaten mesela geçtiğimiz yıllarda Türkmen Meclisi Golan sürgününü hala anmaya devam ediyor. Yani biz bugün nasıl bir Çerkes sürgününden, işte ne bileyim Çeçenlerin sürgününden söz ediyorsak, aynı şekilde de Golan'dan sürülen Arapların, Türklerin, o bölgede yine bulunan Çerkezler var mesela. Yine Çerkezlerin de sürgününden söz etmemiz gerekiyor.
İşgal öncesinde bölgenin nüfusu yüz yirmi bin olarak tahmin ediliyordu. Bunun yüzde yirmi beşini yani yaklaşık otuz binini Türkmenler oluşturuyordu. Bölgede toplam on dört Türkmen köyünün bulunduğu kaynaklara yansımış. Ancak Golan'daki Türkmen sayısı zaman içinde oldukça azaldı. Büyük kısmı Şam'a veya Kuneytra çevresine göç etti. Başkent Şam'daki Türkmenlerden bahsettiğimizde Osmanlı'dan bu yana burada yaşayanların yanı sıra İsrail'in Golan işgali sonrası kente yerleşenlerin olduğunu hatırlatmak mümkün. Genel olarak merkez ve çevresinde yaşadılar. Yoğun olarak sekiz mahallede varlık gösterdikleri görülüyor. Ancak nüfuslarına kıyasla dağınık yerleşmeleri bu mahallelerde çoğunluk sağlamalarını engelledi. Şam'a on kilometre mesafedeki Doğu Guta'da da Türkmen toplulukları mevcut. Hatta Esed rejiminin kuşatması sırasında muhaliflerin saflarında bulunan Türkmenler askeri bir grup oluşturmuşlardı. Adı da Şam ve Golan Türkmen Tugayı'ydı. Liderleri Bayırbucak kökenli Ebu Muhammed Barbaros'tu. İsimlerine bakıldığında Golan kökenlilerin bu grupta yer aldığı anlaşılıyor. Tahminlere göre Şam'daki Türkmen nüfusu iki bin on birde iki yüz elli bin civarındaydı. Halk ayaklanması sonrası yarısı başta Türkiye, Avrupa ve Lübnan olmak üzere farklı ülkelere göç etti. Geri kalanlarsa rejim kontrolündeki bölgelerde veya muhaliflerin bulunduğu kuzeyde yaşamaya devam etti. Türkmen askeri grupların bir kısmı da aileleriyle birlikte kuzeye göç ederek oradaki muhaliflerin saflarına katıldı. Ermenilerin yaşadığı Kesep kasabasını istisna tutarsak, Burç İslam'dan başlayarak Türkiye sınırına kadar uzanan bölgeye Bayırbucak deniliyor. Adları Osmanlı döneminde Halep Türkmenleri olarak geçiyordu. Ancak Cumhuriyet'in kurulmasının ardından coğrafyanın adıyla anılmaya başladılar. Bayır Yayla Dağı'nın güneyinde, dağ iç kesimlerde yer alırken Bucaksa Akdeniz sahil şeridine uzanan bir bölge. Burç İslam bölgesinin Lazkiye şehir merkezine on altı kilometre mesafede bulunması dolayısıyla Türkmenlerin merkezle etkileşimi oldukça yakındı. Lazkiye'de de önemli Türkmen mahalleleri var. Ali Cimal, Kale, Kırmızı Harar ve Tecmil Uveyni örnek verilebilir. Özellikle Ali Cimal nüfusunun yüzde doksanı Türkmen. Savaş dönemine girilmesiyle buradan çok sayıda kişi Türkiye'ye göç etti. Bayırbucak Türkmenlerinin hikayesi yalnızca bir göç hikayesinden ibaret değil. Aynı zamanda direniş, dayanışma ve kimliklerini koruma mücadelesi. Türkmen Dağı ve çevresi bu hikayenin önemli bir sembolü olarak öne çıkıyor. Peki Türkmenler zamanında Suriye'ye nasıl geldi? Yerleşim dönemine geçmeden Türklerin binlerce yıl öncesinde Suriye'de ayak izlerine sahip olduklarını bilmek gerek. Profesör Doktor Mehmet Erol'a göre İskitler milattan önce altı yüz on bir yılında Filistin'e kadar ulaşıp daha sonra Suriye'ye ayak bastı. Basık ile Kursık'ın komutanlığını yaptığı Hunlar da üç yüz doksan beş yılı itibarıyla Erzurum'u geçerek kuzeyden Suriye'ye ulaştı.
Ancak bunlar tam bir Türk varlığını pekiştirmedi. Araştırmacı Doktor Ahmet Emin Dağ'a göre Türkmenlerin Suriye topraklarına yerleşimi üç büyük dalgada gerçekleşti. İlki on birinci yüzyılda Türk komutanların Kuzey Suriye'ye girişleriyle başladı. Bu süreç Selçuklu Sultanı Melikşah döneminin ortalarına kadar devam etti. Böylece Türklerin bu topraklarda kök salmasının ilk adımları atılmış oldu. İkincisinde on üçüncü yüzyıldaki Moğol istilalarının etkisi kaçınılmaz oldu. Türkistan, Horasan ve Anadolu'dan büyük kitleler bu dönemde Suriye'ye göç ederek yeni bir yerleşim hareketi başlattı. Moğolların yıkıcı eylemleriyle yurtlarını terk eden Türkler için bölge bir sığınak haline geldi. Üçüncü dalga ise on altıncı yüzyılda Osmanlı döneminde gerçekleşti. Osmanlı'nın bölgeyi kontrol altına almasıyla Türkmen boyları bu topraklara yerleşmeyi sürdürdü. Artık Türkmen varlığı Suriye'nin ayrılmaz bir parçası haline gelmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı sonrası bazı Türkmenler Türkiye topraklarına geri dönerken bazıları Suriye'de kalmaya devam etti. İngilizler ve Fransızlar arasında yapılan bölge paylaşımında Türkmenlerin yaşadığı yerler Fransa denetiminde kaldı. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz yıllarında Anadolu'da milli mücadele dönemi başladı. Suriye'nin kuzeyindeki Türkmenler de Halep'i merkez edinip kendi direnişlerini örgütlediler. Birkaç yıl sonra T B M M hükümeti ile Fransa arasındaki Ankara Antlaşması çerçevesince Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı Halep ve çevresi Fransız işgalindeki Suriye yönetimine devredildi. Suriye'de Fransız manda yönetimi böl, parçala ve yönet taktiğine başvurdu. Ülke altı parçaya bölündü. Lazkiye'de Nusayri, Havran'da Dürziler, Halep ve Şam'da Sünniler, Lübnan'da Hristiyanlar. Hatta Hatay'da yarı devlet bir yapıya dönüştürüldü. Amaç Osmanlı döneminden miras kalan çok kültürlü yapıya darbe indirmekti. Fransızlar milliyetçi ayaklanmalar çıkmasın diye çeşitli grupların liderlerine bazı ayrıcalıklar sunuyordu. Böylece tarafların karşı karşıya getirilmesi senaryosu oluşturulacaktı. Bu politika Türkmenler üzerinde uygulanmadı. Sebebi Türkmenlerin Türkiye'ye olan bağlılıklarını sürdürmesiydi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yapılan nüfus sayımında Suriye nüfusu yaklaşık iki milyon çıkmıştı. Türkmenlerin toplam nüfusu oranı yüzde bir virgül dokuzdu. Ancak göçebe Türkmenler hesaba katılmamıştı. Onlar da düşünüldüğünde gerçek sayı yüzde iki seviyesine geliyordu. bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkçe yayın yapmak tamamen yasaklandı. Hatay'ın Türkiye ile birleşmesi sürecinde bu yasak yürürlüğe girmişti. bin dokuz yüz kırklı yıllar itibarıyla Türkmenler Araplaştırma politikalarının etkisiyle mücadele ediyordu. Türkçe matbuata karşı atılan bu adım Türk kültürünün gelecek nesillere aktarılmasını önlüyordu. bin dokuz yüz kırk altı Suriye'nin bağımsızlığını kazandığı bir tarihti. Ancak Fransız etkisi bitmemişti. Türkmenler yeni yönetimde de kendilerine yer bulamadı. Hem ülkede hem de bölgede Arap milliyetçiliği yükseliyordu.
bin dokuz yüz elli sekizde Mısır ve Suriye birleşerek Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurdu. Bu birlik kısa sürdü ama milliyetçi fikirler kalıcı oldu. bin dokuz yüz altmış üçte Baas Partisi iktidara geldi ve Türkmenler üzerindeki baskılar arttı. Hafız Esed'in bin dokuz yüz yetmişteki darbesi sonrası devlet Arap milliyetçiliği ve Nusayri ağırlıklı bir yapıya dönüştü. Türkmenler bu süreçte hem etnik hem dini açıdan Baas rejimiyle anlaşmazlıklar yaşadı.
Hafız Esed döneminde özellikle Türkmenler üzerinde de çok ciddi baskılar söz konusuydu. Baas ideolojisi zaten biliyorsun tam anlamıyla e, Arap ırkçılığına varacak derecede e, bir Arap milliyetçiliğini içeriyordu. Burada sadece hani Türkmenleri ayırmakla kalmaz, bu e, Kürtler de bu ırkçılıktan nasibini e, almışlardı. Ama e, şöyle bir fark var. Türkmenler Türkiye'nin uzantısı olarak görüldüğü için özellikle Baas dönemi Suriye'sinde işte Türkiye'nin adamları, Türkiye'nin işte ajanları gibi hatta bakıldığı için ki birçok kez de e, bu tarz vakalarda yaşanmıştır.
iki bin yılında Hafız Esed'in ölümüyle oğlu Beşar Esed iktidara geldi. Esed'in kısa süre açılımlar yaptığı ve Türkiye ile normalleşme sürecine girdiğini gördük. Bu süreçte iki bin beş yılında Halep Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümü kuruldu. Türkmenler kısmi olumlu gelişmeler yaşadı. Fakat iki bin on bir yılında her şey yüz seksen derece tersine dönmeye başladı. Rejimin barışçıl protestolara sert müdahalesi ülke genelinde domino etkisi oluşturdu. Şam, Halep ve Humus gibi şehirlerde halk sokağa dökülmeye başladı. Türkmenler de rejimin devrildiği güne kadar önemli mücadelelere girişti.
Türkiye ve de Türkmenler Suriye'nin toprak bütünlüğünden yana ve üniter yapısının korunmasından yana. Bunu öncelikle ifade etmemiz lazım. Yani ne Türkmenlerin ne de Kürtlerin özerklik alabileceği bir ortam ben söz konusu olacağını düşünmüyorum. Bunun dışında mesela Türkmenler Suriye'nin geleceğinde nasıl yer alacak? Bir kere şu çok açık. Artık Baas rejimi olmadığı için Türkmenler özgürce dillerini konuşabilecekler, dernekleşebilecekler, siyasi faaliyetlerde bulunabilecekler, kültürel faaliyetlerini yerine getirebilecekler. Muhtemelen belki de Türkçe dil okulları olacak ve bu dil okullarında Türkmenlerin öncü olduğunu göreceğiz. Siyaseten de öncü olacaklar. Orduda da muhtemelen Türkmenlere çok büyük görevler düşecektir. Keza mesela ikinci Sahil Tümeni'nin komutanı Tarık Solan, geçmişte de zaten Suriye ordusunun mensubuydu. Esed rejimi hapishanelerinde çok ciddi işkencelere maruz kalmıştı. Onun albay rütbesine yükseltildiğini gördük. E diğer taraftan Seyf Ebubekir var, Fehim İsa var, e yine Firaz Paşa var. Bunların da yeni dönemde bu muhalif unsurlar içerisindeki Türkmen varlığında bir şekilde Savunma Bakanlığı bünyesinde yer alacağını düşünüyoruz. Zaten bu konuda Türkiye'nin de Türkmenlere olan desteği e, biliniyor.
Rejimin düşmesiyle Suriye yeni bir döneme giriyor. Artık eski dönemdeki baskı politikaları sona erdi. Türkmenlerin geleceği için umut vaat eden bir sürecin ilk aşamalarına tanık oluyoruz. Birçoğu doğup büyüdüğü köylerine dönmeye başladı bile. Çatışmalar sürecinde evleri rejim ve İran milisleri tarafından işgal edilmişti.
Bazıları köylerine döndüklerinde evlerinin yıkıldığını gördüler. Yalnızca çevrelerindeki maddi yapıları değil, kültürlerini de yeniden inşa etmeye başlayacaklar. Fakat bir gerçek var ki artık kendi kültür ve kimliklerini muhafaza etmeleri geçmişe kıyasla daha mümkün. Aynı şekilde ülke siyasetinde de önemli yerler edinip haklarını koruyabilirler. Bazıları arasında unutulmaya yüz tutmuş Türkçe öğrenimi ise yeniden canlandırılabilecek. Yeni Suriye yönetiminin de Türkmenlere devlet kadrolarında görev vermesi bekleniyor. Şu anda karşımızda Suriye haritası var. Son dönemde zaten çok kez bu haritaya göz attık. Artık Suriye'de hangi bölgenin nerede olduğunu Türkiye kadar biliyoruz desek yanlış olmaz. İyice aşina olduk bu topraklara. Fakat bilinmesi gereken, aşina ve iç içe olmamız yüzyıllar öncesine dayanıyor.